Evet arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Beni içeriye çekmişler. Buraya çekmişler arkadaşlar. Ben çıkarım ki buradan. Ben suyun içinde kaldım. Yok. Şuradan oluyordu herhalde. Yok. Buradan çıkamıyormuş.
Senden çıkartırım.
Burasının zaten. Çıkart lütfen. Heh, tamam. Çıktım. Biz böyle bir karakter yapmıştık arkadaşlar.
Ben kaçıyorum, bu karakteri hiç sevmiyorum. O sesleri.
Arkadaşlar bir dakika, kamera düştü, kamera düştü. Zaten kamerayı ayarlıyorum şu anda. Birazcık bekleyin.
Ben o karakteri gördüğüm zaman kaçtım.
Tamam, değiştiririm Ömer Asaf.
İstanbul'da Oğlum bu araba ne yaptınız siz lan? Türküsü yok, senesi yok.
Arkana yastık koydun mu bir tane de?
Koydum.
Lan
Bir tane daha koysam olur.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Draco'nun e, şeyini verelim. Kodunu verelim. Anne, bilgisayarımı da şuraya koysan olur mu? Şuraya.
Neden?
Bir de e, videoda kod yazacağız da. Başlat bilgisayarımı.
Tamam.
Öne
Heh, İyi mi?
birazcık geri. Tamam. Böyle.
Tamam. Ben gidiyorum bebeğim.
Tamam. Şu düğmeye basamıyorum. Bassana bir.
Bas.
Bası tuttum.
Açıldı.
Tamam. Evet arkadaşlar. Annemden bilgisayarı istedim de. O yüzden.
bak öyle.
Sana biraz daha şöyle yakınlaştırayım mı? Şöyle, şöyle.
Olur.
Daha rahat edersin.
Zengin adam ne
Hı?
Olur.
İyi mi böyle?
Ben gördüğüm zaman üç
Rahat mısın?
Rahatım.
kız birden milan ama yarsam.
Birazcık şunu şuraya çeksek. Yani çok yaklaştırma çünkü ayağımı uzatmam lazım.
Ha, sen orada mı uzat ayağını?
Şöyle mi?
Hı hı.
Şunu bu tarafa çekeyim o zaman birazcık daha.
Tamam. Nasıl?
Şöyle.
Bir tane tuval lazım. Burayı bir tane boya alacağız, tamam mı?
En azından bu yanında olsun istiyorum ya. Hani uğraşma diye.
Buraya ne çizersem direkt gelecek yani hemen karşımıza o yapı olacak.
Şöyle arkadaşlar.
Evet,
Oldu mu?
Hı hı.
yapı yapmak için de tuval tamamdır.
Tamam bir tane gidiyorum.
Arkadaşlar birazcık bekleyin.
Arkadaşlar sizin orada işler nasıl gidiyor? Güzel mi?
Sana ne be, kendi
Bitirdiniz mi?
Altı sıfır
Bitirdiniz mi? Nasıl bitirdiniz ya? Niye doğru mu söylüyor bunlar?
İşte benim dedemin dedesi söyledi.
<laughs> Tabii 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 tabii.
iki sıfır dört.
Tabii tabii evet evet. Buna inanan, buna inanan.
Hoş geldiniz diye yazdım.
Ya ben niye manzara yapıyorum ya? Benim buraya dümdüz şöyle bir tane koyu bir renk yapmam lazım.
Polis yok mu?
Bunun üstüne de çizeceğim çünkü burayı.
Polis yok arkadaşlar.
Tamam, burada dümdüz bir koyu renk olsun.
Bankayı sorabilirsiniz. Brookhaven serinde polis yoktur.
Tamam ve villamızın şöyle duvarları bu şekilde. Of, bir dakika, çok kötü bir duvar çizdim.
Evet, banka soyarı.
Bunu hemen düzeltiyorum.
Herkes izlediği zaman banka soyabilir.
Hangi renk bu? Renkti vallahi çok kötü. Tamamdır, hallettim.
Çünkü polis yoktur.
Tamam, bunları şimdi en son düzeltmeden yaparız.
Hmm.
Böyle bir tane villa çiziyorum. Bir tane de şuradan şöyle küçük bir cam çıkarıyorum. Burayı da hangi renk yapalım?
Ama hırsız dersiniz.
Şu renkte de bir tane kapı yapalım.
Banka soymayan yoksa sor.
Tamam, bence çok güzel oldu burası. Evet, tamamdır. Şimdi şuraya küçük bir tane kapı yapalım. Şuraya da böyle beyaz renkle dokunayım.
Ne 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 ne.
Aynen, burası kapı oldu. Çok iyi oldu. Şundan da camları. Aa, to Tofi ne yapıyorsun?
Hı, tamam oldu.
Ne yapıyorsun sen burada bakayım? Resim çiziyorum ya, resim çiziyorum. Gider misin? Villa yapmıyor muyuz? Ne resmi? Ya yapıyorum da ilk önce e, Tofi buna bakarak yapacağım, tamam mı? Birazcık kendime fikir yaratmak istiyorum.
Hı hı.
Hadi git buradan.
Bunlar bir kere tren bölümünden sıçradım sonra nereye uçtum biliyor musun?
Peki. Sakın bak Lia, File, size söylüyorum. Tofi bir daha benim buraya gelirse yemin ederim sizi elerim. Direkt elerim. Bana ne bana ne?
Nereye?
Ben ne yaptım? Kendi geliyor. Polis bakın nereye?
Hayır hayır hayır, gelmeyeceksin buraya. Gelmeyeceksin buraya Tofi.
Anladım.
Bir daha sakın gelme. Hayır hayır, gelme buraya, gelme. Git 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 git. İstemiyorum seni oradan. <laughs> Git hadi git git. Yapma daha fazla. Neyi? Ya, ya gitsene Tofi.
Nerede benim kafam nerede?
Tamam, kapatabilirsin.
Neyse arkadaşlar, tamam, şimdi buraya çok kötü bir tane villa çizdim. Evet biliyorum çok kötü ama yapacak hiçbir şey yok çünkü ben ressam değilim. Artık siz de beni anlarsınız. Tamamdır, villamızı böyle çizdik. Şimdi buna imzalaya bastığım zaman, buraya isim girdiğim zaman villa direkt karşımıza gelecek. Şimdi hadi bakalım yazalım, buraya villa yazalım.
Buraya Kevin'a Draco kodu.
Ve üç, iki, bir. Hop tada! Oha, cidden gelmiş villa. Lan bu nasıl çalışıyor? Bunun çalışacağını hiç de düşünmemişim.
Buraya Kevin'a Draco kodu.
Hey, duvar rengini değişmeyin.
<laughs>
Değişmeyin sakın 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 değişmeyin. Oha, şuradaki villamı görseniz var ya.
Buraya Kevin'a Draco kodu.
Bu arada çok güzel bir tane villa yaptım arkadaşlar, haberiniz olsun.
Nasıl bir şey yaptın? Dur
Sana ne sana ne sana ne, söylemem söylemem. Hayır hayır hayır, hayır sakın sakın sakın. Birkaç tane eksik olmuş da bu galiba çizimimden dolayı.
Oo, alabilirsi var.
Tamamdır, şurayı da hemen yaptığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda evimizin içi kocaman.
Arkadaşlar havalı bir şey yapmak isterseniz yapalım.
Şimdi burayı hemen hızlı bir şekilde dekor edeceğim.
Şunun üstüne koyarız.
Hadi gelin bakalım ne yapabiliriz. Tabii ki de ilk önce masa sandalye falan almam lazım.
Şöyle.
Şuraya güzel şöyle bir yemek masası yapalım. Evet, beyaz ve birazcık koyu renkler kullanacağım. Tamam, biz dört kişiye dört kişilik masa olsun.
Evet arkadaşlar, yukarıya çıktık. Şimdi bunu seçtik.
Ama yamuk oldu, bir saniye. Şuradan da birazcık uzatırsam çok iyi oldu.
Dur bakalım.
Tamamdır. Burada çok güzel yemekler yiyebiliriz. Bütün yemekleri burada yeriz artık.
Selam Canikolar.
Evet, şimdi kendime bir tane mavi koltuk aldım.
Bugün çok havalı, çok güzel karakterler yapacağız.
Bu mavi koltuğu ne yapacağım? Tabii ki de buraya bir tane televizyon yapacağım.
Avatar'da bayağı bir zaman geçirip sizler için çok güzel, çok havalı bir
Evet, şu şekilde televizyonu yapalım. Ya da televizyonu diğer tarafa yapalım.
Şu an videoyu
karakter yapmayı planlıyorum.
Çünkü burası
açtım.
Bu arada ne tarz kodlar gelsin diyorsanız bunu da yorumlarda yazmayı
çok yemek yeri oldu. En iyisi televizyonu aynı anda şekilde
O bu arada erkek.
unutmayın. Merakla bekliyorum.
dersem evet, çok iyi oldu.
Bu arada kıyafet kodlarını genelde yan kanalımda
O yüzden kendimize erkek yapalım.
Ya bir de villanın var ya, içini de yapacağız değil mi?
paylaşıyorum. Eğer abone olmak isterseniz Brookhaven kıyafet kodlarını genelde o kanalda paylaşıyorum.
Ne diyorsun ya Lia, ne dedin anlamadım.
Villanın diyorum, içini de yapacağız mı?
Bu kanalda ara ara paylaşıyorum.
Ha tabii ya, birazcık yapacaksın ya, onu da yap bir zahmet.
Sürekli kıyafet kodları istiyorsanız da o kanala abone olup
Ben de
Ben yapmam.
videoları
yapmıyorum, siz yap.
Ya yapacaksınız yapacaksınız, öyle bir şey yok.
izleyebilirsiniz ve kendinize harika karakterler yapabilirsiniz.
Öyle bir şey yok, hayır hayır. Vallahi elenirsiniz elenirsiniz elenirsiniz.
Öbür videoda gösterdim, öbür kanala attığım videoda, ama burada görmediyseniz, o videoyu izlemediyseniz şurada gizli bir yer var.
Hayır hayır hayır, mimarsın. Evet Mimar Selim Bey tarzı yapmayın ama sakın, tamam mı?
Ay iğrenç yapmıştı.
Buraya, burası da gizli yermiş bu evin.
<laughs> Koltukları yamuk koymuşum ama kocaman bir sürü koltuk koydum.
Ama buraya girdi mi çıkamıyorsunuz, mecburen evin dışına ışınlanıp sonra tekrardan eve gelmeniz gerekiyor ve evimize dalacak ve tekrardan kapatacak.
Tamam şuraya da şöyle koyalım. Bunu da tersini şöyle koyalım. Buraya da bir tane sehpa koyacağım ama sehpayı hangi renk yapsam diye şaşkınım.
Kapatalım evimizi, tamam.
Bence burayı beyaz kullanabiliriz.
Şimdi kodlarımızı girmeye başlayalım Canikolar.
Tamamdır, şöyle kocaman bir beyaz sehpa yapalım.
Bu konseptimizin adı, her şeyimizi mor yapmaya çalışacağız.
Of var ya fena oldu. Benim evim var ya o kadar güzel oldu ki Tofi Lia var ya bayılacaksınız.
Bakalım başarabilecek miyiz? Başarırsak nasıl güzel şeyler çıkacak mı çıkmayacak mı?
Ben bayılıyorum galiba şu an yaparken.
Hep birlikte göreceğiz.
Evet
Daha kodları tamamen
Koda girdik.
ve size, size özel pasta bile yapıyorum.
denemedim. Şimdi ilk kodumuzu girelim bakalım. İlk kodumuz böyle bir şey.
Bakın pasta bile koyuyorum hepinize özel.
Gördüğünüz gibi purple rengimiz
Mor pasta var mı?
Hayır mor pasta yok. Üzgünüm Lia, yapamam mor pasta falan sana.
on
Frambuazlı.
Frambuazlı mı? O neydi ya? Ben hiç sevmem onu ya. Hiç sevmiyorum.
doksan
Benim en sevdiğim pasta muzlu, çilekli, başka
altı
Kivi.
neyli bilmiyorum. O kadar Lia. Başka da yok sevdiğim pasta.
Kivi, kivi, kivi.
Evet kivi de olabilir. Tamam şimdi buraya mavi halılar yapalım.
doksan dört
Açık mavi halılarla da şu televizyonun önünü yaparsak ya da şöyle birazcık şu taraftan yapalım.
yetmiş dört
Aynen çok güzel oluyor şu anda var ya. Evim aşırı iyi oldu.
Bizimki de yani.
Bizimki de aşırı kötü oldu.
Evet.
Ben, ben sizin evinizi bilmem arkadaşlar. Ben karışmam ona. Siz ne yapıyorsanız yapın.
sekiz yüz
Benim hiç umurumda değil.
Haydi bu oradan.
altmış dört.
Evet hadi bu aradan. Tamam benim işim bitti bu arada. Benim evimin içi de bitti.
Burada yazıyor bakın.
Başka ne yapabilirim?
Şöyle göstereyim.
Yo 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 yo.
Bitti benim evim bitti bitti
Şuradaki
Hayır hayır hayır,
bitti.
videoyu durdurarak bulabilirsiniz.
bekle bekle bekle, gelmeyeceksin.
Ya niye ya? Tamam bir tane eksik yerim varmış. Onu da hemen şu şekilde hallediyorum.
Tamam böyle.
Bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir ev yaptım. Ya. Şu evin güzelliğine baksanıza. Hayatımda gördüğüm en güzel hileyi yapmışım ve en güzel de evi yapmışım.
şu beyaz eldivenler bu koda dahil değil aslında.
Buradaki resimle birebir benzemese de hile birazcık beni algılamış ve
Eldivenlerimizi çıkardık
Şuradan hemen şey yapmam lazım.
istediğim tarzda bir villa yapmış. Onun için çok iyi oldu.
Kendime ten rengi yapmam lazım.
Yani villa harbiden çok iyi oldu. Üst katlarını boş bıraktım.
Tamam.
Oraları daha dolduramam. Çünkü o kadar zamanımız yok.
ve kıyafet kodları giymeye başlayacağız.
Hadi bitti ya, çabuk yapsanıza.
Ama şöyle bir şey var.
Hey, bizim de dediğimiz oluyor.
Hayır konuşmuyorum.
Farklı farklı kodlar gireceğim Canikolar.
Şöyle
Şöyle alt olarak şöyle bir kod düşünüyorum.
şey yaptık yaptık ve evin çirkinliğine bakın.
Altımızı böyle...
Niye hala?
Aha, kaslarım gitti.
Aa Fred beni görmeden çabuk çabuk. Hayır hayır Fred yakalayacak az kalsın beni. Tamam ben burada bekliyorum sizi.
Başka bir kodu bulalım.
Ben içeride televizyon izliyorum, sizi bekliyorum.
Bu çok uzun olabilir.
Ne ara bitirdi ya bu?
Bitirdim ben. Televizyon izliyorum. Oo şöyle arkayı da yayıldım. Hadi Lia görüşürüz. Vallahi ben buradan çizgi film açacağım.
Ne?
Gumball izle, Gumball, Gumball.
Hayır hayır hayır. Of yatıyorum ben.
Brookhaven'a Draco kodu.
Hadi görüşürüz. Yattım Lia ben. Görüşürüz.
Hadi Tofi, hadi Tofi, hadi ya.
Bay bay. Yatıyorum.
Moni.
O ne mi? O, ne oluyor ya? Uyuyakalmışım Lia ya. Siz şunu yapana kadar. Bir saattir bekliyorum ya burada.
Abartma.
Haydi abicim ya, neredesin be?
Evet evet evet. Vallahi böyle uyumuşum.
İki dakika oldu sadece.
Yemin ederim uyumuşum böyle. Sizi bir saattir bekliyorum.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekeceğim.
Haberiniz olsun. Abartma, bir değil iki saat.
Canım sıkıldı. Brawl Stars'a gireyim dedim.
Tamam o zaman bittiyse ilk olarak sizin yerinize gezmeye gelebilir miyim? Gelebilirim. Evet geldim. Aa, bir dakika.
Gelemezsin.
Unfungus. Unfungus arkadaşlar, Unfungus koymuşlar.
Bum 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 bum.
Unfungus. Unfungus. Bakın bakın bakın.
Bak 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 elime bak.
Unfunguslara bakın. Çok iyi.
Ha.
<laughs> Herkes kucağına bir tane Unfungus aldı. Tamam bir dakika Tofi. Aa, bir dakika ben sizin villanızı. Oo bir dakika bu villa çok iyi ama nasıl yaptınız bunu?
Ya bir dakika ya, bu villanın içi boş ama ben saymam. Burada oturma odası yok, saymıyorum buraya. Ama bu hayır, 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 saymıyorum, saymıyorum. Oturma odası yok. Otur, otur, oturma. Ne oldu? Ne oldu? Tamam, dinliyorum. Evet.
Evet. Angelo e, marketten çıktı bu arada. O kadar elmasım var mı dedim. Yok.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yoktu. Orada bir sürü efsanevi star evi hediye, hediyesi çıkmıştı. Onlardan Angelo'yu çıkarttım. Şili'ye falan e, hiper şarj geldi.
Arkadaşlar ya cidden çok güzel yapmışlar. Hile olmadan bu kadar iyi nasıl yapabilirler?
Şili'de bu kostüm var. Bu ücretsiz kostüm bu arada.
<laughs> Evet.
Ücretsiz elmas alamıyorsunuz. Ya da bakalım ücretsiz elmas hileleri diye, diye, diyelim. Ömer Asım'a diyor arkadaşlar.
Ama hakkınızı yiyemem. sekiz.
Evet arkadaşlar.
sekiz, sekiz. Tamam o zaman hazırsanız.
Evet Ömer Asım.
Gelin bakalım benim villama. Hadi gelin gelin.
Ya.
Efendim.
Gel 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 ve
Yalnız ben kakamı yapana kadar yağmur başlamıştı.
Anladım. Dur bir dakika.
Tek başıma yaptım.
Bırakayım seyirde.
Bir dakika.
Evet, evet yaptım. Hepsini tek başıma yaptım.
Ücretsiz elmas kodu.
Dolma da yaptım, pişirdim. Değil mi Lia senin söylemiş?
Elmas kodu yazdım. Tamam bakalım. Yine de bir deneyelim. Hani arkadaşlarımız da belki inanmıyor olabilir. Yine de bir deneyelim. Arkadaşlarımızın şansına belki olan bir şey çıktıysa.
Bomba gibi bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün ne zamandır beklenen yüz yetmiş elmas linkleri Supercell
Onlar onları onları.
Evet, yine de bir bakalım.
tarafından elimize ulaştırıldı ve dediğim gibi bir tanesini kendi hesabıma şimdi kullanacağım. Ve bakalım altın kodu bulabilecek miyim?
Onlar sizin Roblox hesabını, onlar sizin Brawl hesabınızı soymaya çalıştılar.
Çok önemli. Eğer bulursam bombastik bir video yapacağım. Az sonra göreceğiz arkadaşlar ama video içerisinde diğer kalan yedi tane yüz yetmiş elması da sizlere çekilişle vereceğim. Çekilişleri nasıl yapacağım ve katılma şartları neler video içerisinde bahsedeceğim diyeyim.
Evet.
Ve altın kodu bulan kişi bunu nasıl anlayacak bundan da bahsedeceğim diyeyim. Hemen şimdi videoya geçelim ama videomuza geçmeden önce çekilişlere de katılmak için şartlarınız abone olup kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın diyeyim.
Bekleyelim bir. Videoyu açtım şu anda arkadaşlar.
Hemen videoya geçelim.
Tamam o zaman şimdi
Evet arkadaşlar, bana gönderilen linklerden sekiz tanesinden birine bastım ve şu an ödülünü almak istiyor musun diye oyunum girdiğimde al diyeceğim.
Şu anda videomuzu izleyin.
Al diyelim ve arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi bir ünlem çıktı. Ve bu ünlemde şimdi az sonra bakacağız arkadaşlar ama burada sizlere bir çekiliş duyurusu yapmak istiyorum. Yarın saat akşam yedi buçukta arkadaşlar YouTube'da bu kanalda canlı yayındayım ve canlı yayında sizlere yüz yetmiş elmas çekilişi yapacağım.
Ne bitti da.
Çekilişe katılmak ise çok basit arkadaşlar. Bu videoya like atmak ve kanala abone olmanız çekilişe katılmanız için yeterli. Bunları yaptıktan sonra yarın akşam yedi buçuktaki yayına gelmeyi unutmayın. Benden yüz yetmiş elması alın, belki de altın kodu bulup bir dilek hakkı dilersiniz Supercell'e. Bu konu nasıl oluyor hemen bunu da bahsedeyim arkadaşlar.
Bekleyin, ben şunu bir kaldırıp geliyorum.
Altın kodu muhabbeti nasıl oluyor?
Tamam, kaldırdım.
Nereden anlayacaksınız? Çok kez soruldum çünkü. Şu yukarıda bir ünlem var Arkadaşlar hemen yanında ücretsiz
Oluyorsa hemen yapacağız.
Normalde yüz yetmiş elmas çekilişi arkadaşlar. yüz yetmiş elmas bize verilmesi lazım. Eğer orada yüz yetmiş değil de biz yüz yetmiş bir elmas görürsek bilin ki bu altın kod. Bu kadar basit. Zaten yüz yetmiş bir elmas şu an bütün içerikler içerisinde sadece beş tane var.
Yanlış yapabilirsin ama
Ve bu beş taneden biri eğer şanslıysam şu an bana geldiyse
Ömer Asaf şu anda Brawl Stars'a in, bence sen de Brawl
ben
Supercell benimle bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Stars'a gir.
Bana yazmanıza bile gerek yok. Supercell yüz yetmiş bir elması bulan beş kişiye
Ben giymek istemiyorum.
Tamam, senin kararın.
direktmen kendi ulaşacakmış arkadaşlar.
Sen de girmemek isteyebilirsin.
Özel olarak da bunlara yazacakmış, haberiniz olsun. Yani bize hiçbir şekilde bildirmenize gerek yok. Eğer yüz yetmiş bir elması bulursanız eğer, yani altın kodu bulursanız Supercell sizinle bir şekilde iletişime geçecek. Bunu da cevaplamış olduk. Yani yüz yetmiş değil, yüz yetmiş bir elması bulan altın kodu bulmuş oluyor. Bakalım bizde o şans var mı hocam? Ünleme tıklıyorum, bir tane linki kendime ayıracağım demiştim yüz yetmiş elması diye. Bakalım o şans var mı? Tıkladım. Gelen kutusu diyor yüz yetmiş elmas hediye edildi diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz yetmiş elmas hediye edildi diyor. Yani bize altın kod mu altın kod yok. Evet. Almıyor. Yapacak bir şey yok. Allah bereket versin hocam. İyidir. Bu da iyi, bu da iyi. yüz yetmiş elmas değildir arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. yüz yetmiş elmas da iyidir. Evet, bu arada dükkanın en sağından da içerik destek kısmı arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde siteyi destekleyip bana destek olmuş olabilirsiniz.
Kod göstermiyor mu abi? Kod göstermiyor galiba.
Tabii ki bunu da söyledim, bunu da söyleyeyim. yüz yetmiş elmasımızı aldık arkadaşlar ve yüz yetmiş bir olsaydı dediğim gibi altın kodu almış olacaktık ama şans yokmuş arkadaşlar. Umarım benim kalan diğer yedi linkinden birinde altın kod vardır ve çekilişle verdiğim şanslı bir kardeşimize bu yedi linkten birisi altın kod olur umarım ve o kişiye benim takipçilerimden birine çıkar diyelim arkadaşlar.
Babam da seviyorum olacaksa.
Bugün de altın kodu muhabbetini her şeyle anlattım arkadaşlar. Bugün yeni karakterimiz oyuna geldi gördüğünüz gibi. üç yüz kırk dokuz elması açılıyor ya da git krediyle aç diyor.
Babam da
Krediyle açacağız tabii arkadaşlar. Buna krediyle açacağız. Önceki sezondan bir kredilerimiz arkadaşlar. Lapur lupur toplayacağım. Karakteri de oyun maxlayacağım.
Başka bakacağız arkadaşlar.
Onu söyleyeyim. Karakteri hızlı bir şekilde çakı maxlayacağız. Bu arada çakı arkadaşlar siz maxladınız mı? Yorumlara mutlaka yazın, maxladım ya da maxlamadım.
Olmadı ya. Böyle olması ne var mı? O zaman burada kaldı.
Arkadaşlar herkese yeniden bomba gibi bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün ne zamandır beklenen yüz yetmiş elmas linkleri Supercell tarafından elimize ulaştırıldı ve dediğim gibi bir tanesini kendi hesabıma şimdi kullanacağım.
Baba bir şey olmadı ya.
Ve bakalım altın kodu bulabilecek miyim? Çok önemli. Eğer bulursam bombastik bir video olacak. Az sonra göreceğiz arkadaşlar ama video içerisinde diğer kalan yedi tane yüz yetmiş elması sizlere çekilişle vereceğim. Çekilişleri nasıl yapacağım ve
Bu sefer var ya o kadar güzel çizeceğim ki muhteşem olacak.
Bakıyorum.
Ve bu sefer karşımıza gelen Pikachu da çok güzel olacak. Hadi o zaman deneyelim hadi hemen.
Ücretsiz elmas.
Tamam, ilk önce şöyle gövdesini yapalım. Büyük bir gövde yapalım. Şişman Pikachu olmasın.
Ücretsiz elmas diye söyledik.
Yapalım. <laughs> Ya Liye çok iyi taklit yapıyorsun bu arada.
Bakın ücretsiz elması nasıl alabiliyormuşuz.
Çok iyi, çok iyi. Oo, bir dakika, bu ayaklar birazcık garip oldu ama yapacak bir şey yok ya.
Bak sizin için deniyorum arkadaşlar.
Birazcık neye benzedi ya?
Değil mi Ömer Asaf?
Kapı olan bir tane canavar vardı ya, orada tek gözlü bir tane
Kaç hesabın bayağı hesap benim birazcık.
Herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bu videomda size ücretsiz elmas alabileceğiniz bir tane yöntem göstereceğim.
Yeşil olan.
Bu yöntemi şu anda kimse bilmiyor.
Kaç hesabın
Çok güzel olacak. Şimdi de kulaklarını yapalım.
Bu yüzden alabilme şansınız bayağı yüksek olacak.
En
Siyah olmasın.
yapmak zorunda kalarsa
Video geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Merak etme.
Hadi o zaman videoya geçelim.
Lia artık özel çekemeyeceğimiş.
Bildiğiniz üzere son güncellemeden sonra kulüpte bir tane etkinlik oluştu ve buradan toplamda elli beş tane elmas alabileceğiniz bir tane etkinlik var.
Bana ne ya? O zaman puanımı düşük veririm bak söyleyeyim. Tamam o zaman. Siz bayağı eğlendiniz bu sefer ya kesin.
Bundan ayrı şekilde olan bir tane ücretsiz elmas alabileceğiniz bir tane daha
Şöyle de gözlerini çizelim hemen.
Aa, o eskide kaldı ya.
etkinlik var. Dediğim gibi bunu da kimse bilmiyor şu an.
Tamam, şu gözler de şu yukarıya doğru baksın.
Şu an oyundaki güncel elmas fiyatları bu şekilde.
Tabii ki de Pikachu'nun kolunu olmaz.
Fakat eğer ki daha fazla ucuz almak isterseniz elmasları Supercell'in kendi sitesinden alabilirsiniz.
Onları da şu şekilde çizelim.
Sitenin adı
Ve tabii ki
o da
da store nokta supercell nokta com.
de son olarak kuyruğunu çiziyoruz.
Onu biliyorum.
Zaten açıklamaya bırakacağım linki. Evet arkadaşlar, açıklamadaki bulunan linke tıkladığınızda sizi böyle bir siteye gönderecek.
Pikachu'nun kuyruğu olması lazım. Aa Tofi ne yapıyorsun ya?
Şu anda görüyorsunuz zaten sitede bu şekilde
Oo.
Ya şu anda çiziyorum ilk önce.
teklifler var.
Ona baka baka yapıyorum.
Buradan daha ucuz alabileceğiniz birçok e, ödül var.
Gitsene buradan.
Peki biz burada ne anlatacağız?
Arkadaşlar bu video birazcık uzun süre alacak.
Nasıl ücretsiz elmas alacaksınız? Aşağıda da görmüş olduğunuz gibi
Maalesef.
Çok tatlı oldu.
elmas teklifleri var ve yanına puan yazıyor.
Tamam, şimdi burayı hemen imzalayacağım ve karşıma Pikachu gelecek.
Bu puan ne anlama geliyor? Şimdi size bundan bahsedeceğim.
üç, iki, bir.
Burada da bonus yazılıyor ve görevler diyor.
Ne oluyor?
Görevlere tıklarsanız şu şekilde
Efendim.
Cidden gelmiş. Ama bir saniye ya, bu Pikachu'yu sarı değil ki.
görevler var. yirmi beş savaş kazan var. E, Brawl Stars'ta on beş gün, hani on beş gün önce oyuna gir diyor.
Sarıymış ama çok garip bir sarı ya. Ben böyle sarı çizmemiştim de. Olsun oha, şunun güzelliğine bakın.
Ve Brawl Pass'i full tamamlayın diyor. Bunlar birer tane görevmiş.
Çok iyi. Tamam, Tofi ile Lia bunu gördükleri zaman birazcık ne yaptığımı anlayabilir ama birazcık.
E, totalde kaç puan oluyor? Büyük ihtimalle yüz puan oluyor hepsi. Ve eğer ki bu görevleri yaparsanız bunun karşılığında
Şu anda bakıyorum.
Çok iyi olmuş ya benim Pikachu'm.
bonuslardan ödül alabiliyorsunuz.
Hey çocuklar, benim Pikachu bitti bitti.
Bende şu an gözükmüyor. Fakat iki gün on yedi saat sonra buraya yeni görevler gelecek ve elmas alabileceksiniz.
Benimki de bitmek üzere. Tamam tamam evet bitsin ama bir saniye, ben buraya ufak bir detay yapmam lazım.
Ve görüyorsunuz elması bu şekilde alabilirsiniz.
Ufak detay da ne biliyor musunuz? Tabii
Buradan tamam diyelim. Ve burada da bir tane star hediyesi vermiş.
Beni takip etmesinden daha ben böyle
ufak detaydan kastımız buydu.
E, iki ödülümüzü de aldık.
kebabın
on tane elmas da bu şekilde geldi. Bunu daha da
Muhteşem gözüküyor.
Eee,
Evet, Pikachu'muz çok iyi ama bundan sonra çok güzel bir şey yaptıracağım onlara.
Abarttın abi. Arkadaşlar kulübü oluşturdum.
Birini yapmalarını isteyeceğim.
Çınar Ömer.
Sonlandıracağım.
Brawl Stars olan buna girsin.
Anlarlarsa o zaman bana çok kötü şeyler yapabilirler.
Tamam mı?
Videolarında onlar da beni trolleyebilir.
Görüşürüz arkadaşlar.
O zaman ne yapacağım?
Maalesef ücretsiz elmas elmas yok.
Beni anlamamaları için birazcık kötü bir şey yapmam gerekecek. Hadi ya, hadi ya, yeter artık. Geliyorum ben.
Arkadaşlar herkese yeniden bomba gibi.
Bittiyse geliyorum bak.
Onların hepsi yalan.
Gel dedi Lia, gel dedi. Oha bir dakika, Pikachu mu? Bu ne?
Görüşürüz.
Bir dakika bir dakika. Las